24 saat internetsiz geçirmek challenge'ı başlıyor. Evet, bugün 24 saat telefon yok, internet yok, bilgisayar yok. 24 saat boyunca arkadaşlar asosyal olmayacağız. Sosyal olacağız ve çok zorlanacağım bir video olacak. Normalde çok asosyal bir insanım. Onun için bugün bilgisayar ellemeyeceğiz, telefonu ellemeyeceğim ve video falan da atmayacağım. Yani internetle hiçbir alakam olmayacak. Challenge başlıyor. Sabah şu an arkadaşlar sabah 9 saat yok bu arada. <laughs> Sabah 9 başlıyor bakalım. İlk önce ne yaparım sabah kalktıktan sonra? İlk önce bir bilgisayara, analitiklere falan bakarım. Yorumlara, Evet, kahvaltı etmeyince böyle mallaşabiliyorum. Vlog'a hepiniz hoş geldiniz. Başlıyoruz o zaman. Evet, şöyle kısaca bir odamı göstereyim sizlere. Odam şöyle. Hani bir tane bilgisayarım var. Çok sade bir odam var ama ileride inşallah arka planı güzelleştireceğiz. Arka plana güzel şeyler yapacağız. Odamı değiştirmeyi, daha da mikrofon almayı, kamera almayı falan filan istiyorum. Daha da kaliteleştireceğiz çünkü 100.000 aboneye geçtik. Hep beraber başardık, 100.000 aboneye geçtik arkadaşlar sizlerle beraber. Son 4 abone. Evet, 100.000 abone oluyoruz. 100.000 abone oluyoruz arkadaşlar. Hadi son 4, son 3. Allah, başarıyoruz. Son 3 abone. 99.997. Son 1 abone. 99.999. Allah'ım yes. 100.000 abone. Mustafa Sevinç 100.000 abone. Arkadaşlar sizlerle beraber başardık. Sizler beni desteklediniz. Sizler başardınız kardeşlerim. Sonsuz teşekkürler. Aa, sizden buradaydınız. Dolabı açıp da böyle saatlerce dolabın içine boş boş bakanlar burada mı? Yaşayanlar yorumlara yazsın bu arada. Evet, kahvaltı edeceğiz dediğim gibi bir tane yumurtamızı alalım ve başlayalım. Tereyağlı yumurta tabii ki de. Olmazsa olmaz. Sizi unuttum yine burada, gelin. Çakmak yanmıyor ya. Evet, ben yemek yerken video çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, normalde kahvaltı ederken bir şeyler izlemeyi severim. Yani bir şeyler izleyerek kahvaltı ederim ama bugün telefon, internet yasak olduğu için bir şeyler izlemedim. Televizyon bile izlemedim arkadaşlar. Yani her şeyi yasakladım bugün. Bugün bir challenge deniyoruz sizlerle beraber. Oradasın ama dokunamıyorum. <laughs> Evet, bilgisayarı hiç açmadım sabahtan beri arkadaşlar. Hiçbir şeye bakmadım. Instagram, WhatsApp. Bakalım neler olacak, nasıl bir günümüz geçecek. Hep beraber göreceğiz. Devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, bir zamanlar hayalim olan 100.000 abone plaketi sahtesini yapmıştım. Yani şöyle bir işte şurada şey yazıyor. Gerçeğini alacağıma kendime söz veriyorum. Mustafa Sevinç ve her şey inanmakla başlar. Ve never give up.
Asla pes etme. Yani böyle bir saçma sapan bir şey yapmıştım yıllar önce, 5 yıl önce. Benim de hayalim de YouTube plaketini almak. Büyük YouTuber'lar izlediğim zaman özeniyordum böyle arkalarında. Mükemmel bir şey gözüküyordu, anladınız mı? Bir başarı. O plaketi almak benim için bir başarı. Bazıları için hiçbir şey ifade etmez. Bazıları için her şeyi ifade eder yani. Dünyanın en mutlu kişisi olacağım ben onu alınca. Umarım YouTube bize verir. YouTube buradan izliyorsan gönder artık şu plaketi ya. Şurada atalım gitsin yani arkadaşlar artık. Umarım gerçeğini alırız. Bir ay içerisinde falan gönderiyorlar diye biliyorum. Bir ay içerisinde geldiği zaman video çekeceğim zaten. Gerçeğini aldım bakın elimde dediğim bir gün gelecek umarım arkadaşlar. İnternetsiz de hayat geçmiyor ya. Ben asosyal olduğumu fark ettim. Baya baya asosyalmişim. Yani sabah oturuyorum bilgisayar başına gece 4'e kadar falan. Hiç abartısız bu arada. Ne videolar çekerim diye araştırıyorum. Videolar çekiyorum, editliyorum. Sizleri eğlendirmek, güldürmek için çabalıyorum. Umarım başarabiliyorumdur. Dediğim gibi ne oldu lan?
Bir tek dileğim.
Dediğim gibi Dubai yok.
Dubai yok.
Bakacağız.
Bakacağız.
Hadi Arif, kolonlar inlesin.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma?
Kafayı mı yedim ya?
Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Vlog tarzı bir şey oluyor. Yani günlük yaşantımda ne yapıyorum? Dediğim gibi gece gündüz bilgisayar başındayım, video çekiyorum. 100.000 abone olmak için çabalıyordum ve sonunda oldu. Sırada 1 milyon abone olmak var. Çok zor ama imkansız değil. Zor olabilir ama imkansız değil yani. 10.000 aboneyken 100.000 abone çok zor geliyordu. Şimdi 100.000 aboneyken de 1 milyon abone zor geliyor. Sizlerle beraber başaracağımıza da inanıyorum. Daha kaliteli videolar, daha eğlenceli videolar ile karşınızda olacağım. O zaman devam ediyor. <laughs> Ne yapayım ya? Dışarı mı çıksak? Hani büyük ihtimal dışarı çıksak. Evin içinde yapacak bir şey yok ki, internetsiz ne yapabilirim? Duvar bana bakıyor, ben duvara bakıyorum 1,5 saattir. Biraz da şurada oturayım bari. Biraz da şöyle otur.
4 hours later.
Evet, saat 4 ikinden arkadaşlar ve ablam köfte gönderdi. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet, bence başarılı olduk challenge'da. Yani ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Dışarı çıktık arkadaşlar. Ondan sonra şimdi direkt akşam olacak. Şu an öğlen. Videoyu editlerken fark ettim. Direkt akşam olmuş. Yani siz öyle görüyorsunuz. Ama ben dışarı çıktım. Biraz gezdim vesaire. Hiç telefonu ellemedim. Yani bir challenge olarak denedim ve başarabiliyormuşum. Telefonu kapattım bu arada arkadaşlar. Uçak moduna bile almadım. Telefonu kapattım ve daha fazla bu tarzda 24 saat challenge videoları gelsin istiyorsanız yorumlarda belli edebilirsiniz. Şimdi devam edebiliriz. Dediğim gibi dışarı çıktım. Gezdim. Arkadaşlarımla buluştum vesaire ama normalde 24 saat zamanımı bilgisayar başında geçiriyorum. Tabii bu kötü bir şey. Kimileri için iyi bir şey, kimileri için kötü bir şey. Ama arkadaşlar ben sosyal medyayı seviyorum. İçerik üretmeyi sevdiğim için, video editlemeyi sevdiğim için bilgisayar başında da oturmayı seviyorum. Sizler asosyal olmayın benim gibi, sosyal olun. Neyse devam. Güzel. Sonunda 100.000 abone olduk.
Ulaş.
Anlatır mısın benim YouTube hikayemi? Sen gördün. Yani nasıldım? Nasıl başardım? Nasıl çile çektim? Nasıl ağladım? Nasıl başaracağımıza inandım?
İlk önce pes etmedin.
Asla bir şey, asla ve asla.
Vlog videoları çektik, challenge videoları çektik. Ondan sonra VS videoları çektik. A101 ve 1000 videoları çektik. Mustafa Sevinç kanalında tabii ki. Dilara Mersin'e taşınıyor. Başka bir yerde yaşıyordu. Mersin'e taşınıyor. Daha fazla, daha sık videolar geleceğini düşünüyorum. LGS falan yok değil mi senin?
Var tabii ki de. 8.
Var mı?
sınıfım. En korkulu rüya.
Ha, evet, önce var ya. 15.000 aboneyken bak çok iyi hatırlıyorsun. Ne dedim sana? Sesi var.
Belki de dedi elimizde bastonla gezerken de dedi o plaketi alacağım. Elbet pes etmeyeceğim ama alacağım dedi.
Yani taşlanana kadar videoyu çekeceğim ama şu an yolda, bir hafta sonra gelecek. Mustafa Sevinç yazacak. Bu arada benim gerçek ismim Mustafa, soy ismim Sevinç. YouTube'un kralı.
Mustafa kanalı.
Burada eğlence var.
Burası aile.
Aramızda bir jenerik diyebiliriz. Umarım daha da yükseliriz. Daha da yani 1 milyon olacağımıza, ha zor 1 milyon olmak ama imkansız değil.
İnşallah.
Bence imkansız değil.
Biz de 100.000 zor ulaşacağız diyorduk ama hiçbir şey imkansız değil.
Hiçbir şey imkansız değil. 100.000 kişilik koskocaman bir aile olduk. Ne düşünüyorsun? %100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum metalarıma alerji.
Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil. MTK'ya şarkısını biliyor musun? Su, D, Naz. Güzel videolar gelecekler arkadaşlar.
Vloglar.
Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız.
Evet, unutmayın.
Ne diyecektim?
Ya sen ne anlatıyorsun be abi?
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Ne diyorsun?
Gözünü seveyim.
Ne diyorsun be abla?
Ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Çay içelim. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Bu nasıl bir sinerji? Hatta Instagram'dan takip de ediyordum. Hep storylerine bakıyordum.
Enerji.
Sabah kalkınca enerji, Allah'ın belası enerji. Bugün gelmedi.
<laughs> Bu yüzden bugün ben 24 saat boyunca telefon kullanmadım.
Yok enerji.
Telefon, bilgisayar, WhatsApp vesaire kullanmadım. Yani sen beni iyi tanıyorsun. Sabahtan akşama kadar bilgisayar başındayım. Bence nasıl zorlanmış mıyımdır?
Bence çok. Çünkü hiç bilgisayarın başından kalkmıyor.
Bence çok zorlandım. Yani hiç bilgisayar başından kalkmayan bir insanım. Sabah kalkıyorum, bilgisayar başına oturuyorum çünkü benim işim bu. Bak bak bizde şöyle bir şey var. İzleyiciler çak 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 adamsın, kızlar da prenses. Yani izleyici sanki karşıdaymış gibi.
He.
Şu an izliyor ya mesela bu videoyu. Çak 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 adamsın diyorum. O da elini uzatıyor. Kızlar da prenses. Kapatalım mı?
Domates yemeyen adam alamadım.
<laughs>
Acımdan öldüm la. Domates yemeyen adam adamı bile.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki tepki videolarımıza gidebilir. Anlattım tane tane.
Diyeceğiz işte.
Kızım var benden var.
Kızım ben... Hayır kızım bak benden yok bir tane daha. Yok.
Kız izlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı. <laughs>
Beğenmekle like atmak aynı değil mi? Abone ol butonuna like atmayı.
Neyse. Siz abone olun, beğenin. Mustafa abimi de sevin.
Çak. Bye.